Başlat. Arkadaşlar, bugün kargom geldi. Aa, çok güzel. Bunu yeğenime aldık. Doğum günü olduğu için. <laughs> Çok tatlı gerçekten. Şimdi paketini açayım. Bunu da ona aldık doğum günü hediyesi olarak. Ay bu da çok tatlı. Evet arkadaşlar. Böyle. Çok güzel. Evet. Bunu ben aldım. Benim doğum günü hediyem de bu. Şöyle bir badisi var. Şöyle bir badisi var. Şöyle de bir üstü var. Allah'ım ne kadar tatlı ya. Ya böyle işte. Burada da kendime aldığım bir elbise var. Elbiseyi size boydan gösteremeyeceğim muhtemelen. Üstü şöyle. Şöyle bir elbise işte bu da. Gayet güzel bir elbise. Bu da hediye paketimiz arkadaşlar. İçinde not olması lazım bunun bir de. İçine bakıyorum. Not var mı? Not koymamışlar arkadaşlar. Biz not da istemiştik. Notu koymamışlar. Şu an bu eksi puan. Evet arkadaşlar, bu kadar.